Selamünaleyküm. Kral. Kral. Ne yapıyorsun kral? Selamünaleyküm arkadaşlar. Panda ve kral. Panda yemeğini yerken tavuklar da etrafında geziyor. Bir parça kapmak istiyorlar. Ama panda izin vermez. Panda. Oğlum ne yapıyorsun? Bunlar da Hintler. Maşallah bu tavuk çok akıllı. Evet, kanalıma abone olursanız, beğeni yaparsanız videoların devamı gelecektir arkadaşlar. Pandayı ve kralı izlemek isteyenler videoyu desteklerlerse seviniriz. Ataks. Hint tavuğu. Oo, horozların liderleri bu. Geçen Nuri diye bir horoz paylaşmıştı. Bunu dövmüş. Görmedik sonra. Horoz arabanın altına kaçmış. Böyle canını kurtarmış. Panda maşallah sen bayağı büyüdün panda be. 6 aya yakın oldun ha panda. Panda buraya bak bakayım. Panda buraya bak. Ah. Al oğlum. Ah şöyle boynu posunu görek ya. Al panda. Gel panda al. Zeliş tavuk. Pandanın bakışı yetiyor. Panda. Hayır panda, karışma onlara. Bunları sen koruyorsun ya. Olmaz böyle. Ulan her gün buğday yiyorsunuz, bol bol yemek yiyorsunuz, hiç doymuyorsunuz. Hintler. Tavuklar hiç doymuyorsunuz siz. Doyuramadık sizi.
İleride de bir Hint keli horozu yazı var. Fazla gelemiyor. Lideri bu oldu herhalde. Alfa bu. Panda. <laughs> Pandanın yemeğini çalmaya çalışıyorlar. Panda. Oğlum kapıyorlar mı yemeğini? Panda. Çakal. Panda. Bak. Ah, ah. Ah, oğlum. Ataks. Bu alfa horoza isim koymadık. İsim önerisi olan varsa yorumda bu alfa Hintimize bir isim koyalım. Panda. Panda nasıl böyle kendini öyle diken diken yaptın? Gel buraya. <laughs> Nasıl tavukla bakışıyorlar. Panda. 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 Oğlum. Oğlum. Gel lan bir seveyim seni. Gel lan bir seveyim seni. Şöyle yüzünü göster. Yüzünü görsünler biraz. Böyle. Maşallah kocaman oldu. Maşallah. Maşallah. <laughs> Lan lider. Sen gele aday mısın? Panda, panda. Ah, ah, ah. Kral. Kral. Burada da kralımız. Kral. Maşallah o da kalıbı malıbı iyi yani. Boyu posu. Kral gel buraya. Gel bir seveyim lan seni. Böyle dişlerini göster bakayım bir millete.